Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, değerli YouTube arkadaşlarım. Arkadaşlar, bulgur pilavı yapacağım sebzeli. Aslında çekmek istemedim bugün ama yine de duramadım. Kapya biber, yeşil biber, soğanını doğradım. Burada da arkadaşlar çekmeye niyetim olmadığı için şimdi göstereceğim. Çekmeye niyetim yoktu. Burada da etli fasulye koydum arkadaşlar. Kuru fasulye ilk bugün buraya kar yağdı, sulu kar. Ben de kuru fasulyeye yaptım. İlk kışın ilk kuru fasulyesi arkadaşlar. Burada da karalahana koydum arkadaşlar. Ablam burada, ablam istedi bunu da. Şekil. Arkadaşlar, karalahanamı da göstermek istiyorum. Şöyle kemik koydum içine, iki parça. Arkadaşlar, pişmek üzere yemeklerim. Fasulye pişti. Altını kapattım. Lahana da birazcık kaynayınca kapatacağım. Ablam istediği için pişirdim. Ablam burada arkadaşlar. O çok seviyor bunu. Arkadaşlar, yemeklerim pişti. Tam da kış yemeği oldu. Dışarıda sulu kar yağıyor. Dün burada güneşliydi hava. Bugün sulu kar yağıyor arkadaşlar. Ben de kış yemeği yaptım. Kuru fasulye ilk yaptım daha. Kışa girdik gireli. Turşu. Kendi yaptığım turşu. Kompostamız. Bu da ablamın lahana çorbası arkadaşlar. Ablama yaptım. O çok seviyor. Bu şekil. Aslında video çekmeyi düşünmüyordum ama hadi çekeyim dedim. Bir videoda bir videodur. Kanalıma abone olmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın.